Sayın izleyiciler, şimdi eniştemiz Mustafa Özçoban köylü usulü su ısıtacak. Yani biz eskiden suyu neyle yapardık? Enişte bir konuşsana ya.
Kazanda, kazanda.
Kazanda böyle ibriklerde kaynatırdık değil mi? Bulaşık yıkardık, çamaşır yıkardık elde. Ondan sonra banyo yapardık. Sıcak su köylünün vazgeçilmezidir. Anlat gari, anladı hadi.
Niye anlatıvereyim gari, ben işte bir eski günlerimi yaşıyorum.
Ha, evet, anlat.
Çocukluğuma.
Ha, çocukluğumuza geri döndük değil mi? Anlat işte.
5 yaşından 67 yaşından sonra küçük çocuğu olduk.
Köylü usulü yaşamak. Sağ ol enişte. Eline koluna sağlık. Oh, şunu biraz şöyle cavur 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 seçelim yandığını. Hı.